Yandım Allah'ım, yandım, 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 yandım anacığım.
Kim yanıyor be?
Ah, yandım, yandım, yandım be. Yandım. Ah, yandı.
Ne yanması be? Kendine gel. Yanan manan yok.
Sen.
Evet ben.
Sen biliyordun Sansar'ın bana tuzak kurduğunu. Bile bile beni oraya gönderdin. Beni öldürmelerine göz yumdun eşşoğlu eşek.
Dur, dur oğlum dur, boğacaksın beni, öldüreceksin beni.
Seni öldürmeden kendime gelemem ben.
Bıktım senin bu rüyalarından. Kıçın gene açıkta kalmış. Çek ellerini boğazımdan, öldüreceksin beni.
Öl de kurtulayım senden ben. Ha?
Oh be, dünya varmış. Vazgeç artık polisiye romanlar okumaktan. Her gece polisiye romanı okumaktan bir gün fıtıracaksın.
Canım kardeşim benim, affedersin. Gel seni bir öpeyim.
İstemem.
Kırma beni. Ne de olsa askerlik arkadaşıyız. Kaç senedir aynı damı paylaşıyoruz seninle.
Olmaz.
Olur olur.
Nedir bu romanlar? Nedir bu? Columbo, Mike Hammer, Sherlock Holmes, Mandrake, Arsène Lupin, Cingöz Recai, Agatha Christie. Of be, vazgeç bu hayallerden.
Göreceksin. Bir gün bu hayal dediklerin gerçek olacak. Dünyanın en ünlü polis hafiyesi.
Tamam. Tamam, gene başlama Allah'ını seversen. Bak, saat 7 oldu. Hadi elini çabuk tut da işe geç kalmayalım.
Canım Kolombom benim. Komiser Kolombo pardösüsünü giydi, purosunu yaktı ve ünlü selamıyla kadının yolunu kesti. Komiser Kolombo'yu karşısında gören sarışın kadının nefesi kesildi. Bir an bakıştılar. Sessizliği bozan komiser Kolombo oldu. Kadının şüphesini çekmemek için ona övgüler yağdırmaya başladı. Marilyn Monroe'dan bile daha güzelsin deyince kadının adeta
Bırak şu saçmalıkları şimdi. Eğer biraz daha gecikirsen senin ayağını kesecekler işten. Zaten bu kadar zamandır o bankadan nasıl kovulmadın şaşıyorum.
O banka kurulduğundan beri benim gibi bir koruma görevlisi daha görmemiştir. Haberim olmadan bir kuş bile uçamaz bankadan.
Kes şu televizyon saçmalıklarını.
Saçmalık mı? Açma kapıyı.
Ha, neden?
Sus, yavaş konuş. Bir tuzak olabilir.
Çıldırma gene.
Beni öldürmek isteyebilirler.
Seni niçin öldürmek istesinler?
Cahil çocuk. Niçin olacak? Bankayı ele geçirmek için.
Allah'ım sen bana sabır ver be.
Kes sesini.
Eller yukarı Zehir Hafiye, artık sonun geldi.
Ah, ah, ah.
Ne haber? Nasıl işlettim seni Zehir Hafiye? <laughs>
Ulan eşek herif, ben sana kaç defa söyledim bana sululuk yapma diye.
Aa, yapma abi. Ya vurmasana be.
Öldüreyim mi lan seni he?
Ya ne vuruyorsun abi? Ya vurma, şaka yaptım ya.
Nasıl vurmayayım lan? Daha parçalayacağım seni ulan, rezil herif.
Ya.
Aa, sen miydin arkadaşım?
Evet benim. Allah senin cezanı versin Zehir Hafiye!
Mike arabasını hızla sürer. Kara çetenin soygun yapacağı bankanın karşı köşesinde arabadan iner. Saatine bakar. Bankayı gözaltına alır. Kısa bir an sonra bankanın önünde siyah bir araba durur. Arabanın içinden ellerinde bond çantaları siyahlar giymiş üç adam iner. Dördüncü adam direksiyonda kalır. Üç adam birbiriyle bakışır ve bankaya doğru yürürler. Adamlar bankadan içeri girerler. Bu bir soygundur. Yapılan ihbar doğru çıkmıştır. Kıpırdamayın, yakarım. Bu adamlar soyguncudur arkadaşlar. Alarma geçin. Kıpırdamayın mıhlarım, aşağılık mahluklar.
Kim hırsız? Kim haydut? Bıktım senin bu saçmalıklarından lan. Bu beyler Merkez Bankası'nın memurları. Senin ne haddine ulan? Kovuldun. Seni kovuyorum. Kovuldun.
Sus, bağırma. Kovulmadım. İstifa ediyorum.
Yine kovuldun değil mi?
Hayır, kovulmadım. İstifa ettim.
Bırak palavrayı. Gene hırsız polis oyunu değil mi?
Göreceksin. Günün birinde dünyanın en büyük polis hafiyesi ben olacağım. <laughs>
Şuraya bakın. Hey çocuklar, Zehir Hafiye geliyor.
Vay keratalar, ne haber?
Cemal abi, bugün yine başından ne maceralar geçmiştir değil mi?
Oo, hem de nasıl? Anlatayım. Bugün bankada etrafı kolluyordum. Birden bankanın önünde siyah bir araba durdu. Arabadan ellerinde bon çantaları üç adam indi. Bankadan içeri girdiler. Hemen vaziyeti çaktım. Adamlar bankayı soyacaklar. Vezneye yaklaştılar. Öndeki adam silahını çekti. Hemen bileğine yapıştım. Eline bir kesme, silah yerde. Çenesine bir sağ kroşe, adam yerde. Öbür iki adam silahlarını çekerken ben silahımı ateşledim. Bang, bang, bang!
Yavaş.
Ne yavaşı, bilakis hızlı çektim silahımı.
Hayır, yani biraz yavaş salla diyorum.
Ne sallaması?
Yani biraz az tıraş et diyor, anlarsın ya.
Hadi be, kabahat bende. Kalkmış canımı ortaya koyduğum bir olayı size anlatıyorum.
Aa, Cemal abi, yavaş ver Cemal abi, anlat, heyecanlı oluyor. <laughs> Palavra bile olsa.
O senin palavra dediğin şarkı.
Ajda Pekkan'ın şarkısı. Palavra, palavra, palavra.
Gidiyorum.
Yok, gitme şaka yaptık abi.
Ve de artık sizinle konuşmuyorum. Bundan sonra Cemal abi filan demeyin bana.
Beni bırakmayın Cemal abi.
Peki, peki, sus. Dinleyin. Nerede kalmıştık?
İki adam yerde.
Evet. İki adam yere düşünce arkamda bir ayak sesi işittim. Hemen arkaya bir bakış, adamın silahına bir ateş, silah yerde. Hemen iki judo numarası, bir karate numarası, adam camdan dışarı doğru karşı binanın damına.
Sen neymişsin be abi? Sen neymişsin be abi? Amma da atıyorsun be Cemal abi.
Sahi, biraz fazla salladık galiba.